Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Can arkadaşımızı bugün kışkırtma yapacağız. Otogarda kışkırtma. Bakalım bu kışkırtma videosu nasıl geçecek. Hepinizi bekliyoruz. Yanımda arkadaşım var gördüğünüz gibi. Kadir, rapçi ve kameramanımız tanırsınız. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz yer yine aynı, yine aynı yerdeyiz. Yeni Bosna'dayız. Can arkadaşımız arkadan geliyor. Kameramanımız. Gördüğünüz gibi. Evet.
Evet.
Video en kısa zamanda zaman açacak.
Instagram adresinden ulaşabilirsiniz.
Bakalım bu videoda kaç like gelecek?
Evet. Instagram adresinden ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu an Esenler Otogar'a doğru gidiyoruz. Bakalım
Şu an Esenler
Beni duman üflerken çek.
Can'ın Can'ın başına ne gelecek?
Otogarı'na gidiyoruz arkadaşlar. Herkese İstanbul'dan, Malatya'dakilere, Antalya'dakilere, Türkiye'nin seksen bir iline
Evet.
D J kes.
selamlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an Yeni Bosna'dayız. Karşıya geçiyoruz. Geçtik.
Çek lan o sigara elinden. Evet abla bizi biraz ezecekti.
Abla yavaş gel ya.
E, e, evet, karşınızda Egzoz borusu Faruk.
Dayı sana dayı. Evet arkadaşlar, şu an video devam ediyor.
Geç geç amına koyayım.
Karşıya karşıya geçiyoruz. Hadi oğlum çabuk gelin lan.
Arkadaşlar şu an Yeni Bosna otobüs kalkış merkezindeyiz. Evet, otobüsler var şu an. Çatalca gidiyor. Büyükpınar yolcularını alıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video en kısa zamanda diyor. Bakalım otogarda yine başımıza ne gelecek?
E T yirmi Nolu otobüs yolcularını alıyor.
Hashtag başımıza neler gelecek?
Evet, Beykent dört yüz A yolcularını indiriyor şu anda. Halk otobüsü. Sonra gökdelenler havada uçuyor.
Espriye bak. <laughs> Gülün oğlum, gülün gülün.
Hey bitch.
Güzel amına koyayım.
<laughs> Sıkıntı yok oğlum, zaten ben oradan ben bir şey yaparım. Oradan ses ses kaydını kısarım. Bir efekt bulmuşum şahane.
Şu sigarayı bırak. İleride polisler var, sikecek şimdi.
Yarısında.
Zabıta var zaten sikamını.
Zabıta bir sikim yapamaz. Zabıta kaçak işlerin şeyi.
Tamam sen kaçak kişi değil misin kardeşim?
Kardeşim ben de kaçakçıyım. Kaçak viski, rakı isti, rakı sipariş edin yani. Instagram etiketle beni.
Ses getiririz kardeşim biraz. Ayıp ettin.
Bak kaçak viski, rakı. Her şey var.
Artık ufaktan şu
Cappuccino tayfası. <laughs> Arkadaşlar introyu değiştireceğim. Biraz çok sıkıcı geldi introyu. Arkadaşlar bu videoda bize destek olmak istiyorsanız abone tuşuna bir de like tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bizim için en önemli olan şey ne? Yorumlar.
muavinlik. <laughs>
Yorumlar bizim için çok önemli. Bir sus lan. <laughs> Yorumlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Sizin sizin isteğinize göre biz bu durumlara kadar geldik. Çek elinden oradan. Evet. Şu an yola devam ediyoruz. Ve polise geldi.
Kaç kaldı?
Bakmadım.
Nasıl bakmadın?
Sıkıntı yok, devam edin hadi.
Neyse daha dört dakika var.
Tamam. Ben alırken bakar.
Aa.
Şu an Yeni Bosna metro hattına gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlarımız burada.
Muavin Bey.
İyi bakın muavine. Muavin Bey'e iyi bakın.
Yeni muavin adayınız.
Evet.
Üç buçuk senedir bu işi yapıyorum.
Memnun musunuz?
Bekarım.
Acayip derecede memnunum.
<laughs>
Çok güzel de işler biraz kötü ya.
Bekarım. Evlenmek isteyenler.
Bekarım.
<laughs> Aynen, Efe Tur'un sahibi olacağım yakında.
Efe Tur'un sahibi. <laughs> Sen?
Ben yakında Kamil Koç inşallah.
Adam her türlü boklamada var işte. <laughs> Her türlüsünde var.
Kamil Koç'un sahibi olacağım.
Ben metro klasiğim her zamanki gibi. Neoplan'dayız. Hayat Neoplan gibi geçiyor.
Gençler bakın, emanetimiz bu. Emanetimiz yanımızda yine. Emanet yanımızda.
Şöyle göstereyim size isterseniz. Şöyle metro hattı bayağı güzel bir yer.
Kanka ufaktan gel, bir dakika var.
Tamamdır. Ve şimdi metromuz geliyor. Evet, metro geldi şu an.
Okey.
Metro Bey geliyor.
Gelirsin.
Metro geldi. Evet, şu an metro iniyoruz.
Benim lan, ben şaka yapıyorum ya.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi metrodayız.
Alo.
Bir şey göster.
Alo. Aa kapamış.
Kim kapattı lan bunu?
Suratıma kapadı.
Tamam. Demek seni beğenmiyor.
Tamam.
Oğlum ver artık ya.
Şu manzara çek, manzarayı.
Alo.
Tünele gireceğiz şimdi.
Valla.
Benim ben şaka yaptım.
Kapat.
Yok şu an kapalı.
Ne?
Birazdan burada olmaya başlar.
Ne, ne yaparsın? Vallahi çok istiyorum, yaparız kere. Alo. Neredeyim? Esenler'e gitmem lazım. İş arayacağım kendime.
Bak bir şey.
Sen neredesin?
Can selam ver.
Tamam, hazırlan, geliyorum on dakika. <laughs>
Kadir selam ver. Kadir.
Alo.
Selam ver oğlum. Hadi abi.
Hayda buradan açılacak başlıyor.
Burada burada hadi bakalım.
Can bu.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Can arkadaşımız fotoğraf kamerası çekiyor. Can Bey salar mısın? Evet. Şahane otobüs.
Oğlum ekran açılmadı ya. Ha açıldı.
Evet. Gördüğünüz gibi kameramız da güzel.
Şu ortadan çektim mi tamam. Başına kurban olsunlar. Çok hızlı geçti ya. Koş Turun'un perona.
Arkadaşımız size bir tane rap söyleyecek.
Orada kanka orada.
Noel dayı, aptal dayı, sen de yedin la kafayı, kabadayı, sabadayı, öğreteceğim sana ağlamayı.
Orada Ümit abi orada. Ümit abi orada koş.
Yeter artık fazla oldun çocuklara fazla. Gazlı artık sen buradan haddinden fazla durdun. Kes.
Arkadaşımızın yeni yeni klibi yakında geliyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Motor koymuşlar lan.
Nereye?
Motor koymuşlar Adana'ya.
Aynen motor Adana. Motor koymuşlar. Düzce Güven Günel.
otuz bir Mersin.
Evet. Sikeceğim.
Ne arıyorsun ya? Bak siz yok oldunuz, bir daha sizinle otogara gelen Allah Allah.
La Furkan, oğlum burada okey yok.
Ne okey lan?
Lan öylesine diyorum ki.
Salak taş var ya.
Oğlum okey bitemiyor.
Yukarı çek.
seksen sekiz seksen bir. Ne oldu? Adam sana ne salak lan? Demek ki oğlum adam seni daha geçen gün bana bana takmıştın sana salak. Can, en sevdiğin arkadaşın kim? Ha? En sevdiğin arkadaşın kim? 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 Ya kim oğlum? En sevdiğin arkadaşın kim? Ya sen sevmiyor musun lan?
Furkan, Furkan gel metro kanka.
Niye?
Can çek lan. Can nereye kayboldu ya Can malı? Lan Can! Durma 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 durma. Durma durma.
Bak şöyle çekme. Hayır sayı çek kaçtayız.
Ge- elli numara, elli numaradayız.
Can.
Abi bunu çek. Gençler kesin Can burada. Ümit abi kesin burada. Özel araba. beş yüzüncü. beş bininci araba. Çok olur. Evet, işe gidiyoruz lan bakalım. Evet, Can arkadaşım nerede şimdi Can? Can nereye kayboldu acaba Can? Can, Can, Can. Acaba nereye kayboldu? Şu an gördüğünüz gibi Kadir. Kadir de şahit. Yanımda. Gördüğünüz gibi Can şu an ortalıkta yok. Biliyorum. Çok fazla kaçtı, korkaklık yaptı. Can aşk olsun, alacan olsun. Ha- haberi vardı ama o zannetmedi bu kadar çok fazla olacağını. Oğlum biz demeyelim, bizi, bizi adamı iyice kıtlığa çıkardık. Değil mi? Yalan mı? Bayağı bir çocuğu hırmaladık. Ve şimdi gördüğünüz gibi
Kırbaçlayamadım. İçimde kaldı.
sıkıntı yok. Kadın şimdi okulda kırmaşırsın. Evet arkadaşlar, yine yine her zamanki dediğim laf. Abone olmayı bir de beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Arkadaşlar biz sizin sayenizde yetmiş abone ulaştık. Belki de şu an belki yetmiş olabilir. Gör, gördüğünüz gibi Kadir arkadaşımız yine yanımızda. Bu Kadir arkadaşımız çok güzel videolar çekiyor isterseniz. Hani rap gibi alaka ilginiz varsa Kadir Can'a söyleyebilirsiniz. Kadir Can diye. Instagram'da açıklama söyleyebilirim. Ve şu an metroda yol alıyoruz. Metroda gidiyoruz. Evet. Kadir bir şey söylemek ister misin bu Can'la ilgili?
Kimle?
Can'la ilgili.
Kırbaçlayamadım, içimde kaldı.
<laughs> Kırbaçlamadın değil mi? Sıkıntı yok.
Hayır.
Bir dahaki de kırmaçlarız. Hadi şimdi metroya gidiyoruz. Evet şu an metrodayım gördüğünüz gibi. Şöyle metro gördüğünüz gibi. Kışkırtma videolara da devam ediyoruz. Atatürk Havalimanı gideceğiz, tamam mı? Haberin olsun.
Evet. Bu değil oğlum, bu değil, bu değil.
Tamam.
Kiraz'a gidiyor. İki dakikası kaldı. Bayağı geniş bir yer. Ya oğlum bunu gösterme. Ben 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 ben. Evet. Can'ı bekliyoruz ama Can gelecek mi gelmeyecek mi belli değil. Ne oğlum lan? Gelen giden oradan oraya geliyor. Ne biçim bir şey. Hadi çabuk kalksana ya. Diğeri geliyor hadi yolda. Evet Kadir. Kapanış yapıyorum. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Sizin bizim için yorumlar daha önemlidir. Yorum at, attığınız sürece daha güzel videolar gelmeye çalışıyoruz. Ve bir de şu an metro bineceğiz. Yani gidiyoruz Esenyurt'a. Fix match. Selam ver aga. Buradan eğer Can video izliyorsa Can'a selamlar. Sen dua et.
Can iyi bayramlar. Okulda görüşürüz.
Dua et sana kırbaçlamadı. Acımaz çocuk ha. Hadi.
Acımam yok. Bilirsin.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha, açtı kapadı sandım şuraya bak.
Can sen bekle lan, sen bittin oğlum ya. Adam direkt anladı bak. Dur bekle bir saniye. Ses geliyor, yapma öyle.
Ne?
Ses geliyor zaten öyle.
Gerçek.
Arkadaşlar şu an yeni Bosna'dayız. Gördüğünüz gibi. Yanında yine Kadir var. Can yok. Can yine kayboldu gitti. Aşk olsun Can. Biz seni böyle bilmezdik oğlum.
Karşı.
Evet.
Mıya Fener, yaramıya Fener. Fener, yaramıya Fener. Fener.
Çek onu, çek, video çek.
Kadir. Selam yolla Can'a.
Can.
<laughs>
Okulda görüşmeyelim.
Fena olur sana, fena fena.
Can sana buradan bir şey söylüyorum. <laughs> Ekinler dize kadar, can gel. Can gel bize kadar sana bir şey göstersem.
Uf, lafa bak be. <laughs>
Taşaktan düze kadar. Tamam mı? Galatasaray.
Adam çok büyük laf soktu şimdi. Demek ki bu bunun işi gerçek demek.
Galatasaray.
Döveceğim harbiden Can'a.
Ha kırbaçlayacağım pezevengi.
Karambol yaparız, karambol.
Yaparız kardeş. Çok cimbomlu var.
Evet arkadaşlar, şu an Yeni Bosna metro sokaklarında geziyoruz.
Galatasaray. Bekle ben bir bankada ne kadar para var ona bakayım bir.
Harbi mi?
Aa.
Hangisi, İ N G mi?
Ya.
Evet, şu an gördüğünüz gibi Yapı Kredi'de. Onu da çekmeyeyim oğlum, bir zahmet şifreni de çekecek halim yok ki, Allah Allah.
Çekersin oğlum sen.
Ya yürü git. Hadi yaz. Yaz dostum.